Merhaba arkadaşlar. Balbazar Kaktüs ailesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle konuşacağımız konu Sedum Sieboldii. Fakat Sedum Sieboldii kış aylarında neden yaprak döker ve yeniden nasıl canlanır? Bu konuyu konuşacağız arkadaşlar. Sedum Sieboldii, sedum türleri arasında en güzel ve en özel olan türlerden bir tanesidir ve yaprak güzellikleri aynı zamanda açtığı çiçeklerin iriliği ve güzelliği için bakılan çok hoş türlerden bir tanesidir arkadaşlar. Bizim de en çok sattığımız ve müşterilerimizden en çok geri dönüş aldığımız türlerden bir tanesidir. Fakat ilginç bir huyu vardır bu bitkimizin. Kış aylarına girerken yapraklarını dökerler. Yapraklarını dökerler fakat yaprak dökerken dahi yeni yaprak çıkartmaya başlarlar arkadaşlar. Bu oldukça ilginç bir türdür. Hani şu şekilde ufak ufak yeniden yaprakları çıkartır ve eskisinden daha gür, yani geçtiğimiz sezona göre, kendince geçmişte bıraktığı sezona göre daha fazla yaprak çıkartır, daha fazla türeme olur arkadaşlar bu güzel türümüzde. Şimdi Sedum Sieboldii bu türe geldiğinde, bu evreye girdiğinde ne yapacağız? Öncelikle bitkimizi çok güzel bir şekilde koruma altına alıyoruz. Yani suyuna, biraz aldığı ışık miktarına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Çok da fazla bitkimizi mesela yapraklarını dökmeye, düşürmeye, ilk başta kızarır yaprakları, yeşildir, kırmızıya döner. Kırmızıdan sonra yavaş yavaş solmaya başlarlar. Bitkimiz bu evreye girdiğinde çoğu kullanıcımız bitkimizin öldüğünü zannediyor. Hayır, bitki aslında ölmüyor arkadaşlar. Altta bitki hala yaşamaya devam ediyor. Hatta dikkat ederseniz yapraklar kızarmaya başladığında şu yeni fideler yavaş yavaş böyle alttan alttan gözükmeye başlayacaktır. Ve tamamen artık bitkimiz yapraklarını döktüğünde şu şekilde tüm saksıların içerisinde Sedum Sieboldii bitkimizi görebiliriz arkadaşlar. Çok güzel şekilde yeniden hayata dönecektir ve bahar aylarında çok daha gür, çok daha büyük ve çok güzel çiçekler açarak bizi mutlu edecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kesinlikle bir hastalık süreci değildir ya da bir ölüm süreci değildir. Bu tamamen bitkinin kendi doğasında olan kendini yenileme şeklidir. Hatta ben sizlere gösterebilmek adına bu benim geçtiğimiz sezondan kalan bitkim ve kendi yenileme sürecine girdi. Bakın buradaki kuruyan dallarını görüyorsunuz. Bu dalların tamamı iri iri yapraklarla kaplıydı ve şu an tamamen döktü. Arkadaşlar ben size gösterebilmek için şu dallarını kesmedim. E, videonun arkasından bu dalları da tek tek budayacağım arkadaşlar. Ama sizden ricam, bitkiniz yenilenme sürecine girdiğinde Dökülen yapraklarını, çürüyen yapraklarını muhakkak temizleyin ki eğer temizlemezseniz bu bitkinizde mantar hastalığına ve çeşitli zirai hastalıklara sebebiyet verebilmektedir arkadaşlar. Ve tabii çok fazla bitkiniz varsa hastalıklar biliyorsunuz ki bitkiden bitkiye çok rahat bir şekilde bulaşabilmektedir. Evet arkadaşlar, siz de evlerinizde Sedum Sieboldii bitkimize bakıyorsanız bizimle edindiğiniz tecrübelerinizi, bu güzel bitkiyle yaşadığınız tecrübelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz ve birlikte yorumlarda hep beraber bu konuyu değerlendirmeye açabiliriz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi, Instagram adresimizden de Balbazar Kaktüs'ü takip etmeyi unutmayın. Hepinize sevgiler, saygılar.